Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bilgisayara YouTube nasıl indirilir? Bunu sizlere göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan haydi şimdi YouTube'u bilgisayara indirmeyi göstereyim. Şimdi arkadaşlar Google Chrome ve Microsoft Edge'den göstereceğim. Diğer tarayıcıları kullanmadığım için ve en yaygın tarayıcı olarak da Google Chrome, Microsoft Edge bilindiği için bu iki tarayıcıdan göstereceğim sizlere. Şimdi Google Chrome'la başlayalım. Açıyoruz tarayıcımızı. Arama kısmına YouTube yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle YouTube'a giriş yapalım. YouTube'a tıklıyoruz. Evet, şimdi YouTube'a girdik. Hatta bir kendi kanalımıza girelim şöyle. Bu arada abone olup <laughs> beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bakın sağ en üstte şöyle indirme gibi bir şey var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Yükleme yeri geliyor. Uygulamayı yükle diyor. Biz buradan yükleye tıkladığımız anda evet, böyle bir pencerede açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, tam ekran yaparsak tarayıcıdan çıkıyor. Şöyle kapatalım hepsini isterseniz. Ve görmüş olduğunuz gibi masa üstüne YouTube geliyor. Direkt böyle tıklıyoruz. Direkt YouTube açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarımıza YouTube'u indirebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda YouTube'u indirdik arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarımıza YouTube'u yükledik. Bu şekilde de kısa yolumuz geliyor. Hem pratik oluyor. Direkt tık tık tıklıyoruz. Şimdi Microsoft Edge için sizlere göstereyim. Microsoft Edge'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan da YouTube'a yazalım. Hemen YouTube yazalım şöyle. Buradan da YouTube'a geliyoruz arkadaşlar. YouTube'a tıklıyoruz. Microsoft Edge'de ise bakın üstte şöyle artı gibi bir şey var. Küpler var vesaire. İşte buraya tıklıyoruz. Burada YouTube uygulamasını yükleyin falan diyor. Yükleye tıkladığım anda burada işte bu uygulama şunları yapmasına izin ver. Görev çubuğuna sabitle, başlat, sabitleme, masa üstüne kısa yol oluştur. İşte cihaz oturum açıldığında otomatik başlatma. Buradan bu izinleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İzin verdim, ben bu şekilde ayarladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de YouTube'u yükledik artık. O da masa üstüne kısa yol olarak geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. YouTube'u da Microsoft Edge üzerinden bu şekilde yükleyebiliyoruz. Görev çubuğuna sabitle dedik. Buraya da sabitlendi görmüş olduğunuz gibi direkt tıklayıp YouTube'a giriş yapabiliyorum. Bilgisayarımıza YouTube yüklemek, indirmek bu kadar basitti. Umarım ki bilgisayara YouTube nasıl indirilir videom hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.